Artık çıldıracağım. Bak. Yoksa yaparsam yapamam bak. Bir tane de görse reklam da olur yaparım bak. Ay zaten sinirliyim. Ay zaten sinirliyim. Ben daha çok sinirliyim bunlar. Tam zaten. O dokuz oldu bu. Marabi mal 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 mal. Seni mal seni mal. Şimdi öyle mal duymayın tatlış. Şöyle birleştir, sonu birleştir. Sonu birleştir. İfade. Aslında statı. Bosun canı eriyor. Yuh. Ne diyorsun? İş tarzına nasıl ben şey yine bölgeye getirdik. Bir su motoru da birleştir. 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 Son bir tane daha da ondan sonra üstünü döveceğiz. Kamyonun. Acaba kamyonun üstü ne ya? Bizim şu an stat vuruyor. Sa Arkadaşlar bu oyunu bir şey bilmiyorsunuz. Esra Peren de bilmiyor. Dostum bak Suriye'de diyoruz ya. Esra Peren sadece bu haritaları biliyor. Suriye sudan Suriye diş işte. Ama burada bir şey var. Suriye tutuyoruz ya. Bu deliliyor. Bak burada da bunun üstü var mı? <gasps> Bunun üstü var. Bu ne lan? Tat vuruyor bilmiyor. Tamam. Nasıl bu? Bu. Aa buna da üstü yok mu? Taç vuruyor. üç bin dokuz yüz mü ne? What the fuck iş, iş. Taş canı var. dokuz yüz yetmiş üç. Tet atıyor ya kendine. Çık.